Kış uzadı da uzadı. Bahar ne zaman gelecek anne? Bizim yolumuz yokuş, mahallemiz çamur içinde. Dileklerinki gibi değil ki. Hem olsa bile o servisle gidip geliyor okula. Ah, şu ayakkabılarıma bir su girmese, gerisi kolay. Zaten çok zorlukları yendik seninle. Kış uzadı da uzadı. Bahar ne zaman gelecek anne? Bir yitik nefes gibi kayboldu babam. Yokluğu cam kırığı gibi göz bebeklerimde. Kaç gündür yanmasa da sobamız, üşümüyorum, sıcaklığın yeter bana. Ama kardeşim Bahtiyar kötü öksürüyor. Kaniş, Doberman, ithal mama ne demek anne? Neden en çok bizi seviyor zemheri? Neden sıcak bir düş görmüyorum rüyamda? Kış uzadı da uzadı. Bahar ne zaman gelecek anne? Borcunu ödeyemedik diye aylardır bakkalımızın suratı asık. Migros, Afra, Adese, Club Kart ne demek anne? Derya akşamları bilgisayarıyla chatleşirken Doritos Pancho'yla diyet kola içiyormuş. Chatleşmek ne demek anne? Boya kalemlerim yok diye öğretmenim not vermedi bahar resmime. Oysa ne umutlarla çizmiştim. Bizim baharımız ne zaman renklenecek anne? Kış uzadı da uzadı. Kış uzadı da uzadı. Bahar ne zaman gelecek anne? Bahar ne zaman gelecek anne?